Moğolları durduran Türk hükümdarı biliyor musunuz? bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı ele geçiren Moğol ordusu Suriye'ye doğru ilerlemeye başlamıştı. Bu ilerleyiş sırasında Hülagü Han Memlüklerin Moğollara tabi olmasını istedi. Ancak kısa süre önce Memlük Sultanı olan Seyfeddin Kutuz bunu reddetti. Bunun sonucunda iki ordu arasında savaş kaçınılmaz oldu ve iki güç bin iki yüz altmışta Filistin'deki Ayn Calut mevkiinde karşılaştı. O dönemki Memlük Sultanı Seyfeddin Kutuz olsa da Memlük ordusunun stratejisini ve önemli bir bölümünü bölge coğrafyasını çok iyi bilen Baybars yönetmişti. Baybars savaş sırasında Moğol ordusunu sahte bir geri çekilmeyle büyük bir tuzağa düşürerek savaşı kazandı. Bu savaş sonrasında hem Suriye istiladan kurtuldu hem de Moğollar yenilmez olmadıklarını görmüş oldu.